Yaşlanmanın aktivitelere veda etmek anlamına geldiğini hiç düşündünüz mü? Ve bir zamanlar sahip olduğunuz güven, bir yolculuğa çıkmak gibi, hayatınızın daha mahrem yönlerinde yorulmadan veya kendinizi güvende hissetmeden elmaya doğru ilerleyebilir misiniz? Yalnız değilsiniz. Birçok kişi zayıf bacakların, yorgunluğun veya vücut ağırlığındaki değişikliklerin, cinsel performanstaki bozulmaların yaşlanmanın kaçınılmaz bir parçası olduğunu düşünüyor. Peki, enerji seviyenizi yüksek tutmanın basit bir yolu varsa ve özgüveniniz sağlam olsun, hepsi doğru besinleri seçerek. Bu videoda bacaklarınızı canlandırabilecek 6 güçlü besini sıralıyoruz. Kan akışını iyileştirir ve hatta sağlıklı ve güçlü bir samimi yaşamı teşvik eder, 70 yaşın üstünde olsanız bile. Ve bana güvenin, 6. yemeğe kadar dayanmak isteyeceksiniz çünkü ne kadar güçlü olduğuna şaşırabilirsiniz. Eğer bu fikirlerin herhangi bir noktada işinize yaradığını düşünüyorsanız, lütfen bu videoya beğeni atın ve daha fazla sağlık ipucu almak için kanala abone olun. Şimdi konuya girelim. Çünkü söz konusu olan bağımsızlığınız, öz saygınız ve genel yaşam kaliteniz. Her yaşta canlılık ve özgüvenle yaşamayı hak ediyorsunuz. Arka plan ve tarih, João'nun yolculuğu. Kısa bir hikayeyle başlayalım. Sürekli hareket halinde olan 75 yaşındaki João'yu düşünelim. Hafta sonlarını balık tutarak geçiriyor, günlük yürüyüşler onu aktif tutuyordu. Ancak zamanla bacaklarının güçsüzleştiğini fark etti ve öğle vakti enerjisinin kaybolduğu görülüyordu. Özel hayatında da şaşırtıcı değişiklikler gördü. İlk başta bunu sadece yaşlanmak olarak nitelendirdi. Günlük beslenmenizde yapacağınız basit bir ayarlamanın vücudunuza taze enerji enjekte edebileceğini ve özgüveninizi tazeleyebileceğini bilmiyordum. Yorgunluğun veya performansın düşmesinin sebebini yaşlanmaya bağlamak kolaydır. Ta ki tabağınıza koyduğunuz şeylerin canlılığınızı destekleme ya da baltalama potansiyeline sahip olduğunu fark edene kadar. Bir düşünün, yediğiniz yiyecekler doğrudan dolaşımınızı, kas gücünüzü ve hatta hormonal dengenizi etkiler. Eğer kan dolaşımınız zayıfsa, bunu bacaklarınızda, genel dayanıklılığınızda ve cinsel deneyimlerinizde hissedersiniz. Ancak doğru besinleri seçerseniz durumu tersine çevirebilirsiniz. Bu 6 besini keşfetmeye hazır mısınız? Hadi başlayalım. Birinci pancar. Pancarlar genellikle fark edilmezler ancak aslında çok güçlü bir besindir. Özellikle enerji ve hareketliliğini korumak isteyen yaşlı yetişkinler için.
Journal of Applied Physiology dergisinde yayınlanan bir araştırmaya göre pancar vücudun nitrik okside dönüştürdüğü doğal nitratlar içerir. Nitrik oksit, kan damarlarının genişlemesine yardımcı olduğu için sağlık açısından çok önemlidir. Bacaklardaki ve evet, en mahrem bölgelerdeki kan dolaşımının iyileştirilmesini sağlar. Neden önemlidir? Nitrik oksidi açık bir otoyolda arabaları düzgünce yönlendiren bir trafik polisi olarak düşünün. İyi bir dolaşım, vücudunuzun tüm bölgelerine oksijen ve besinlerin rahatça yürümenize, nefesinizi kaybetmeden merdiven çıkmanıza yardımcı olur ve sağlıklı cinsel işlevi sürdürmesini sağlar. Pratik tavsiyeler, pancarı en kolay şekilde nasıl dahil edebilirsiniz? Salatalara çiğ pancar rendelemeyi deneyin. Smoothie'lerinize katabilir veya sabahları bir bardak pancar suyu içebilirsiniz. Hatta bazıları onu garnitür olarak bile kızartıp tüketiyor. Eğer bacak gücünüzde ve dayanıklılığınızda farkı gerçekten hissetmek istiyorsanız, haftada birkaç kez içeceğiniz bir bardak taze pancar suyu gizli silahınız olabilir. Sizin için neden önemli? Kendinizi daha yavaş, daha güçsüz veya daha az özgüvenli hissediyorsanız, pancar canlılığınızı geri kazanmanıza giden ilk adım olabilir. Deneyin ve basit bir sebzenin ne kadar çok şey başarabildiğine şaşıracaksınız. Eğer bu size umut verici geliyorsa buralarda olun. 5 tane daha muhteşem yemeğimiz var. Ve eğer bunun gibi daha fazla bilimsel temele dayanan ipuçları istiyorsanız kanala abone olmaktan çekinmeyin. Second Somon. Listemizde bir sonraki sırada kalp sağlığına faydalı omega 3 yağ asitleri açısından zengin olduğu bilinen somon balığı yer alıyor. Ancak birçok kişinin bilmediği şey şu: aynı omega 3'ler bacaklarınız ve cinsel sağlığınız için de harikalar yaratıyor. Bilim. American Journal of Clinical Nutrition dergisinde yayınlanan bir çalışma da dahil olmak üzere birden fazla çalışma, omega 3'lerin iltihabı azaltmaya ve kas kütlesini korumaya nasıl yardımcı olduğunu ve eklem yerlerini yağladığını vurguluyor. Yürümeye, merdiven çıkmaya devam etmek istiyorsanız bu çok önemlidir. Yaşlılıkta sürekli ağrı veya tutukluk olmadan aktif kalmak için gereklidir. Somon kas sağlığını destekliyor. Evet, ancak aynı zamanda kan damarlarını temiz ve esnek tutuyor.
Daha iyi kan akışı, kaslarınıza ve aynı zamanda özel bölgelerinize daha fazla oksijen gitmesi anlamına gelir. Omega 3 yağ asitleri vücudun daha fazla nitrik oksit üretmesine bile yardımcı olabilir. Pancarın faydalarına benzer ancak farklı bir açıdan. Bunu yemenin kolay yolları, sebzeli ızgara somondan oluşan basit bir öğle yemeği gurme bir öğün olabilir. Bu da hareket kabiliyetini artırır. Mangal yapmayı sevmiyor musun? Somon salatasını tam buğday ekmeğiyle servis edilen füme somonu veya otlarla fırınlanmış somonu deneyin. Haftada bir veya iki porsiyon bile cinsel gücünüzde ve refahınızda gözle görülür bir fark yaratabilir. Gerçek hayattaki etkisi, gün ortasında bacaklarınızın şikayet etmeyi bıraktığında kendinizi ne kadar daha canlı hissedeceğinizi düşünün. Ve somon aynı zamanda sağlıklı dolaşıma da katkıda bulunduğundan samimi anlarda özgüveninizi korumanıza yardımcı olabilir. Temel olarak bedeniniz ve ruhunuz için faydalıdır. Harom, ıspanak. Ispanak sıradan görünebilir ancak onu hafife almayın, magnezyum açısından zengindir. Güçlü kaslar, esnek kan damarları ve daha yüksek enerji seviyelerini destekleyen demir ve vitaminler içerir. Temel besin maddeleri, magnezyum, sinir fonksiyonlarına ve kas kasılmalarına yardımcı olur. Eksikliği, kramplara, yorgunluğa ve hareket kabiliyetinin azalmasına neden olabilir. Bu, yaşlandıkça daha sık ortaya çıkan sorunlardandır. Demir, kanın oksijen taşıma kapasitesini artırır. Bu, hem bacak dayanıklılığı hem de cinsel performans açısından çok önemlidir. Sizi nasıl etkiler? Ispanak tam anlamıyla dik durmanıza yardımcı olabilir. Bacaklarınızın kurşundan yapılmış gibi olduğunu düşünüyorsanız, beslenmenize ıspanak eklemek size yardımcı olabilir. Daha kolay hareket edebilmeniz için ihtiyaç duyduğunuz o ekstra enerji desteğini sağlar. Ayrıca daha iyi dolaşımın hayatınızın diğer yönleri üzerinde de olumlu etkisi vardır. Evet, o yönü de öyle. Bunu yemenin basit yolları, ıspanağı en sevdiğiniz sosla birlikte salatalarınıza ekleyin. Bunları meyveli bir smoothie'ye karıştırın veya hızlı bir garnitür için sarımsak ve zeytinyağı ile soteleyin. Günde bir su bardağı ıspanak bile kendinizi ne kadar çevik hissettiğinize büyük katkı sağlayabilir ve günlük aktivitelerinizde sahip olduğunuz güveni artırır.
Dördüncü karpuz. İşte dolaşım ve genital bölge sağlığınıza doğrudan yardımcı olabileceğini düşünmediğiniz bir meyve, karpuz. Ferahlatıcı tatlılığının altında vücudunuzun nitrik okside dönüştürdüğü sitrülin adı verilen bir amino asit bulunur. Bir desen görüyor musunuz? Nitrik oksit, kan dolaşımı sağlığı açısından çok önemli olduğundan bu listede tekrar eden bir kahramandır. Karpuz neden yardımcı olur? Nitrik oksiti artırır, kan damarlarının genişlemesini uyarır, kanın daha rahat hareket etmesini sağlar. İltihapla savaşır. Karpuzdaki antioksidanlar iltihabı azaltmaya yardımcı olur, sistemik olup aksi takdirde dolaşımı engelleyebilir. Nemlendirme sağlar. Genel sağlık için susuz kalmamak önemlidir. Özellikle ileri yaştaki yetişkinler için. Bunu doğanın küçük yardımcısı olarak düşünün. Bazı kişilerin karpuzdan doğal bir Viagra olarak bahsettiğini duymuş olabilirsiniz. Bunun nedeni karpuzdaki sitrülinin gerçekten ihmal etmek istemediğiniz bölgelere kan akışını sağlamasıdır. Bir süredir tatlı ve sulu bir dilimin tadını çıkarmadıysanız, karpuzu alışveriş listenize eklemenin zamanı gelmiş olabilir. Bunun tadını çıkarmanın en iyi yolları. Taze, soğuk dilimler mükemmeldir. Ancak unutmayın, kabuğa yakın beyaz kısmın daha fazla sitrülin içerdiği. Karpuzu blenderdan geçirip suyunu da çıkarabilirsiniz. Sadece içine biraz limon sıkarak ekstra bir tat elde edebilirsiniz. Kan dolaşımınızı doğru yöne, doğru nazikçe yönlendirmenin kolay ve lezzetli bir yoludur. Jette avokado. Avokado sıklıkla süper besin olarak adlandırılır ve bunun iyi bir nedeni vardır. Potasyum, sağlıklı yağlar ve E vitamini ile doludur. Bunların hepsi de sağlığı korumak için gereklidir. Yaşlandıkça güçlü ereksiyonlar ve istikrarlı enerji seviyeleri için. Dolaşım ve kolesterol. Avokadodaki sağlıklı yağ karışımı kolesterol seviyelerinin kontrol edilmesine yardımcı olabilir. Atardamarlar temiz olduğunda kan bacaklara ve diğer hayati bölgelere daha rahat ulaşabilir. Damar sağlığı için E vitamini. E vitamini, hücresel yaşlanmayla mücadeleye yardımcı olan güçlü bir antioksidandır ve kan damarlarını iyi durumda tutar. Bunu dolaşım sisteminizin yağlanması olarak düşünün. Kanın gerektiği yere sorunsuz bir şekilde gitmesini sağlar.
Kan basıncı için potasyum. Potasyum, kan basıncını düzenlemeye yardımcı olur. Bu da cinsel işlevi sıklıkla etkileyen kardiyovasküler komplikasyonları önlemek için önemlidir. Avokado ile kolay tarifler. Kahvaltıda tam buğday ekmeğine ezilmiş avokado sürün. Salata için dilimler halinde kesin. Basit bir guacamole hazırlayın. Günde yarım avokado bile genel sağlığınızı iyileştirebilir, bacaklarınızın dayanıklılığını artırır ve daha sağlıklı ereksiyonlara sahip olmanıza yardımcı olur. Kendinizi daha enerjik ve özgüvenli hissetmek istiyorsanız, avokado hem lezzetli hem de etkili bir seçenektir. Altıncı kabak çekirdeği. Son olarak sürpriz rakibimizden bahsedelim, kabak çekirdeği. Küçük ama güçlü olan bu tohumlar, çinko, magnezyum ve temel yağ asitleriyle doludur. Vücudunuzun güçlü bir cinsel sağlık ve güçlü kaslar için ihtiyaç duyduğu besinleri sağlar. Testosteron için çinko. Erkekler yaşlandıkça testosteron seviyeleri düşebilir. Çinko, testosteron üretimi için önemli bir mineraldir ve libido, ereksiyon kalitesi ile genel özgüven üzerinde çok önemli bir rol oynar. Formunuzu korumak için doğal bir yol arıyorsanız, kabak çekirdeği sizin yeni en iyi arkadaşınız olabilir. Omega 3 ve dolaşım, kabak çekirdeği aynı zamanda iltihabı azaltmaya yardımcı olan sağlıklı yağlar da içerir. Kan damarlarında kan akışını iyileştirerek bacaklara ve pelvis bölgesine kan akışını artırır. Magnezyum, unutulmuş kahraman. Magnezyum, kan damarlarının gevşemesine ve elastik kalmasına yardımcı olur. Böylece kanın ihtiyaç duyduğu her yere ulaşması sağlanır. Daha güçlü, daha güvenilir ereksiyonları teşvik eder ve daha rahat hareket etmenize yardımcı olur. Keyfini çıkarmanın kolay yolları, kabak çekirdeği çiğ veya kızarmış olarak doğranabilir. Salatalarınıza veya çorbalarınıza serpilebilir. Bunları smoothie'lere karıştırabilirsiniz. Her gün küçük bir avuç bile olsa oyunun kurallarını değiştirebilir. Bu mütevazı tohumları göz ardı etmeyin. Bunlar sanki yoğunlaştırılmış bir canlılık dozu gibi. Bu altı besine hızlıca bir göz atalım. Birinci pancar, kan dolaşımını iyileştirmek için nitrik oksit üretimini artırır. İkinci somon, omega 3 açısından zengin olan somon, iltihabı azaltır ve kas ile damar sağlığının korunmasına yardımcı olur. Üçüncü ıspanak, magnezyum ve demir açısından zengindir. Bacaklarınıza güç verir ve genel olarak daha fazla enerji sağlar. Dördüncü karpuz, sitrülin, nitrik oksidi artırarak kan akışını ve cinsel canlılığı destekler. Beşinci avokado, kan basıncını ve dolaşımı kontrol altında tutmak için sağlıklı yağlar ve E vitamini açısından zengindir.
6. Kabak çekirdeği. Hormonal denge ve kan dolaşımının iyileştirilmesi için çinko ve magnezyum açısından zengindir. Peki neden bu kadar önemli? Çünkü özel hayatınızda güçlü ve kendinize güvenen hissetmek sadece fiziksel sağlıkla ilgili değildir. Öz saygı, bağımsızlık ve hayatı kendi şartlarında yaşamakla da ilgilidir. Bu besinlerin her biri samimi anlarınızda enerjinizi ve canlılığınızı yeniden kazanmanıza yardımcı olabilir. Artık vücudunuzu daha fazla enerjiye sahip olacak şekilde nasıl besleyeceğinizi bildiğinize göre daha güçlü bacaklar ve daha sağlıklı bir cinsel yaşam için harekete geçme zamanı. Çok geç veya çok karmaşık olduğunu düşünmeden önce João'yu hatırlayın. Yemeklerine temel besinleri eklemeye başladığında dayanıklılığında ve özgüveninde büyük bir fark fark etti. Hızlı başlangıç ipuçları, kendinizi bunaltmayacak şekilde her hafta sadece bir yeni yiyecek ekleyin. Basit tarifler deneyin, gurme bir şef olmanıza gerek yok. Kendinizi nasıl hissettiğinizi takip edin. Enerji seviyenizde, bacak gücünüzde ve genel ruh halinizde meydana gelen değişiklikleri fark edeceksiniz. Bu arada ciddi dolaşım sorunları gibi belirli tıbbi sorunlarınız varsa veya altta yatan rahatsızlıklarınız bulunuyorsa, lütfen bu önerileri kişiselleştirmek için doktorunuza danışın. Hiçbir iki vücut tam olarak aynı değildir ve profesyonel rehberlik faydalarınızı güvenli bir şekilde en üst düzeye çıkarmanıza yardımcı olabilir. Yaşlanmanın canlılığınızı ve özgüveninizi çalmasına izin vermeyin. Beslenmeniz güçlü bir araçtır. Aktif, bağımsız ve mutlu kalmak için onu kullanın. Bu videoda tek bir faydalı ipucu bile bulduysanız lütfen bana bir iyilik yapın. Beğen butonuna basın ve kanala abone olun. Bu şekilde daha pratik, araştırmaya dayalı tavsiyeler doğrudan akışınıza iletilir. Ve eğer bu bilgiye gerçekten ihtiyacı olabilecek birini tanıyorsanız, belki bir arkadaşınız, ailenizden biri veya komşunuz varsa, bu videoyu paylaşmaktan çekinmeyin. Onların hayatlarını değiştirebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Vücudunuzun her yaşta dolu dolu ve canlı bir yaşamın motoru olabileceğini unutmayın. Sadece ona doğru yakıtı vermeniz gerekiyor. Haysiyetle, enerjiyle ve özgüvenle yaşlanmak isteyen insanlardan oluşan bu topluluğu büyütmeye devam edelim. Bir dahaki sefere kadar kendinize iyi bakın, ilerlemeye devam edin ve asla unutmayın. Her gün hayatınızı dolu dolu yaşamayı hak ediyorsunuz.